Tamam, lootum iyi. Şu hemen şöyle gidelim yani bir UMP lan lan bu ne? Lan? Ya Victoris. Alo, sesim geliyor mu? Lan bot, niye pusuyorsun? Ya bekle lan, bir daha geleceğim. Bekle sen bekle. Burada kal, hemen geliyorum. Bekle bekle, geldim. Geldim. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle bu tarafa doğru bakalım. Nerede lan bu? Her yerde pusuluydu arkadaşlar. Valla bu nereden geleceğini bilmiyorum. Tamam, DP'm Uzi. Hemen şöyle gidelim. Bu gitmiştir ya. Valla nerede olduğunu bilmiyorum ama umarım gitmiştir. Tamam, buralarda. Allah lan, o ne? Lan bir saniye. Kaç kaç. Ya hayır ya. Ya bıktım ya. Bu ne? Ya iki oldu iki, yeter, beni bir bırak Victorious, beni bir bırak bırak. Bir saniye tümünü alayım. Lan Victorious, bırak beni. Bırak lan, niye? Lan var ya. Öldüreceğim lan seni. Ya of, bir de botmuş bak, o bot değil mi, aynen. Arkadaşlar burada sonradan seslendiriyorum. Valla umarım iyi keyif almışsınızdır. Ama bu gerçekten yaşandı arkadaşlar valla. Onu diyeyim size. Görüşürüz.